Evet arkadaşlar, Cheza'yı randevuya götürüyoruz bakalım. İnşallah hayırlısı olur. Ee, gel bakalım. Bekle. Set. Set. Bekle. Evet arkadaşlar, şimdi normalde gerçekten bir köpek daha sorumluluk büyük bir şey olacak benim için ama şöyle bir durum söz konusu. Biz bunu neden yapıyoruz? Arkadaşlar, daha önce söylediğim gibi Cheza'nın bir davranış sorunu var. Yani davranış sorunundan ziyade biraz av güdüsünün yüksekliğinden kaynaklı bir durum var. Yavru köpeklere çok kötü davranıyor. Yani artık bu anaçlığın gelmesini istiyorum <laughs> ve bu bir kere yapılacak bir şey. Bir kere yapılacak ve ondan sonra da zaten akabinde kısırlaştıracağım. Çünkü gerçekten büyük sorunlar yaşıyoruz. Dün mesela iki köpek bunun yüzünden birbirine girdi arkadaşlar. Sokak köpekleri. Yani olan e, Tayyar'la Kadife'ye olacaktı neredeyse. Yani bu tarz şeyler oluyor. Köpekler kapılarda yatıyor. Yürü kızım, bir yandan da yürüyelim. Köpekler evin kapısında yatıyor. Yani Cheza <laughs> kendi köpeğim diye söylemiyorum ama erkekler tarafından çok böyle <laughs> beğenilen bir dişi arkadaşlar. Sevilen bir dişi. <laughs> Artık köpek gözünden herhalde bayağı bir güzel ve seksi bulunuyor <laughs> galiba, bilmiyorum artık. O yüzden arkadaşlar yavaş kızım, yavaş. O yüzden bu bir kere olacak ve arkadaşlar ondan sonra akabinde kısırlaşacak ve inşallah biz de bir tane oğlunun yanına bırakacağız. O oğlunu da biliyorsunuz artık ben e, eğiteceğim arkadaşlar. Diplomamı aldım. Heh, yap kızım. Aferin benim kızıma. Yapacağı yeri de iyiyle özenle seçer. Ulu ortaya yapmaz. İnşallah hayırlısı olur arkadaşlar. Evet. Bakalım. Gel. Dur. Hadi bakalım. Lazerle buluşmaya gidiyoruz. Cheza bekle. Bekle. Set. Set. Evet. Oğlumuzu gördük. Bekle. Cheza yavaş. Cheza da çok heyecanlı arkadaşlar. Sanki anladı gibi <laughs> biraz. Yani dediğim gibi arkadaşlar, bu onun için gerekiyor. Yani daha sonra gerekli bilgileri vereceğim.
Gel, gel hadi. Gel. Bak bak kim var. Cheza bak kim gelmiş. Kim o? Bak bak karşıda karşıda. He? Bak. Arkadaş. He? Sakin sakin. He? <laughs> Buluştunuz.
Merhaba Onur, ne haber?
Merhaba. <laughs> Oy. Aşıklar buluştu. <laughs> Nasılsın Ahmet, iyisin?
İyilik, teşekkürler. Senden ne haber?
Ne olsun, uğraşıyoruz.
Her şey yolunda umarım.
Bir şöyle bir kaydedeyim dedim. Takipçilerimiz de görsün damadımızı.
Olur tabii, büyük zevkle.
Kokuyu aldı zaten <laughs> direkt. Evet.
Bekle süper.
Bunlara efekt yapacağız. Aferin oğluma.
Bekle. Hey. Böyle olsun, böyle olsun. Biraz bekle. Sen heykelsin oğlum, bekle.
Valla bunlar oyun moda girdiler.
Tamam heykel olmuşsun değilsin bilemedim ki, şey yapamadım.
Cheza biraz e, oyun konusu şey konusunda biraz isteksiz. Yani sokak köpeklerini çiftleşmeye çalışan Cheza. Şey, sakın Cheza. Dur ben bu şeyleri alacağım ya. Bu sıkıntı. Set. Yat. Yat. Şşt. Hayır. Yat. Cheza. Yat. Pati değil lan. Yat. <laughs> Yat. Cheza. Ne yapıyorsun? Yat. Hayır. Otur. Dikkat iyice dağıldı ha. <laughs> Otur. Set. Yat. Bak şeye bakıyor ya. Yat. Kızım. Pati. Tamam pati. Pati. Hadi koş. Ne yapacağını şaşırdı gibi sanki. Bekle. Bırak. Aferin. Bırak. Bırak kızım. Tut. Çek. Çek. Bırak. Şşt, bırak. Cheza. Hırslanma. Bırak. Cheza. Bırak. Bırak. Hayır. Şşş. Lazer varken hırslandı bu, biliyor musun? Harbiden hırslandı, böyle bir şey oldu buna. <laughs> Cheza. Bırak. Bırak kızım. Hayır. Bırak. Cheza. Bırak. Bırak kızım. Şşş. Set. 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 Aferin. Aferin. Koş. Dünya tatlısı da biraz cadolos. Yani Cheza Mis gibi yani yakışıklı erkek dururken serserilerle uğraşıyor. Hayır. Hayır.
Gel gel gel. Hey. Bekliyorsun.
Biraz yalaması falan lazım herhalde, şey yapması <laughs> lazım.
Gel buraya da. Hazırım.
Kuruya. Şşş. Bak bana geliyor ya. Evet, bir mola verdik arkadaşlar. Hayırlısıyla inşallah olacak. Yani bilmiyoruz. Ee, Ahmet'in söylediğine göre yani durum iyi diyor. İlk deneyim için normal. Yani hayvan çünkü ne denir? <laughs> Ee, daha önce hiç böyle bir deneyimi olmadı. Ama şu var, benim gıcık olduğum sokak köpeklerine falan tanıdığı böyle köpeklere daha kolay izin veriyor işte. Ee, kuyruğunu kırarak. Hatta onlarla oyun istiyor. Ee, Lazer'e böyle biraz tepkide bulundu. Lazer de çok şey bir köpek değil. Böyle baskın değil. Aşırı. Ee, özellikle aslında centilmen diyelim. Çünkü şey de değil, öyle erkek köpeklere karşı kendini savunduğunu da gördüm ben o köpeğin. Bakalım göreceğiz. Yani bu sıralar ne istesek olmuyor ama inşallah. Bakalım, kolay bir şey değil. Zor bir süreç beni bekliyor zaten. Ama dediğim gibi Cheza'nın arkadaşlar yavru tanıması ve bunu hayatında bir kere yaşaması karakterine çok şey katacak. Göreceksiniz. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. İnşallah arkadaşlar olur. Şimdi beş dakika sonra bir daha buluşturacağız bakalım. Hadi. Evet arkadaşlar. Başarısız oldu. Gel buraya bakma kediye. Ee, üç kere <laughs> lazer dışarıya yaptı. Yani tam tutturamadık bir şekilde.
Neyse inşallah saat akşam bir daha olacak. Bir iki gün daha deneyeceğiz ama ilerleme var. Yani ben Cheza'yı tanıyorsam bir noktadan sonra pes edecektir diye düşünüyorum ama belli de olmaz. Bu deli kızın halleri. Hayırlısı diyeceğiz ya. Hayırlısıysa olsun. Her şeyin hayırlısı arkadaşlar bu hayatta. Ama bence he, anne olacak mısın Cheza? Hem de iyi bir anne olacaksın değil mi? Lütfen ya. Allah kadifeden sonra inşallah arkadaşlar Cheza'dan yana yüzümüz güler. Zor bir süreç olacak benim için. Ama yapacak bir şey yok. Bunu da hayatta tadacağız. Evet, akşam arkadaşlar videonun devamına bakarız artık. Şimdilik hoşça kalın. Hadi bakalım. Bu hayatın gerçeği. Yavaş yavaş. Dur bakalım iyice bir moda girsinler şöyle. Evet, sabahtan akşama kadar arkadaşlar böyle alt alta üst üsteler. Daha tam bir şey yakalayamadık. İnşallah olacak. Sokak köpekleri gerdi daha yeni ortamı. Oğlum.
Abine bak.
Çok asilsin. Sen neredesin?
Bu parka da bir yağmur yağar inşallah ya.
Hayırlısı.
Bizimki iki kere boşalınca artık bir temizlensin şu park.
Vallahi senin şeyden çok, yani şuralarda bir sürü pislik var.
Evet. Toz
Ya böyle bir yerde köpekleri gezdirip sonra dışkı almamak sıkıntı.
Paşam hadi artık biraz oyna.
Hadi yavrum be.
Serbest. Koş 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 koş. Koş koş koş.
Lazer. Bekleyeceğiz. Zaman. İki gününüz var. Oldu oldu olmadı yaza kalır bu iş. Ben çiftleştirmem başka köpekle bunu. Yok. <laughs>
Hocam ya seni Antalya'ya çağırırız ya biz geliriz.
Aynen bakalım inşallah.
Yok o kolay. Yok şimdi ben sana söyleyeyim. Bugün ben bir daha alacağını zannetmiyorum.
Süpersin Lazer.
Ceza iyi miydi? Aferin sana.
Harika. Arkadaşlar işte damat bu. Benim hayallerimdeki <laughs> damat bu. Bak.
Aferin sana.
Arkadaşlar üçüncü round artık. Çok yıprandık ama inşallah olacak. Bırak Cheza. Bırak kızım. Bırak. Aferin. Set. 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 Aferin. Arkadaşlar üçüncü round bayağı yıprandık. Şimdi lazer bir şey yapacak. Bir içine boşalma oldu. Ama kitlenme olmadı arkadaşlar. Şimdi nasıl anlatayım? Küçük kardeşlerimiz de var. <laughs> Şey yapmak istemiyorum fazla. Ayrıntıya girmeyeceğim. Ee, bunda da bir hamile kalma olayı olabilir diyorlar arkadaşlar. Ama Bakalım göreceğiz. Lazer fazla şey yapamıyor. Cheza yani eş seçiyor gibi geliyor bana. Ama yani çiftleşebileceği en güzel köpek de o. Bekle kızım. Bırak. Cheza. Bırak kızım. Bırak. Cheza. Bırak. Bırak kızım. Cheza. Bırak. Şşt, hayır. Bırak. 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 Aferin. Cheza. Set. Set. Çeset. Pati. Aferin. Koş. Yani dediğim gibi inşallah arkadaşlar olacak. Güneş de açtı güzel. Allah'a şükür. Daha yeni sokak köpekleriyle falan gerginlik oluyor burada. Şimdi lazer birazdan tekrar gelecek bir dinlenip ona göre bir daha devam edeceğiz. Ya nasip de varsa olur. Nasip de yoksa zor arkadaşlar. Bakalım göreceğiz artık duruma göre. Ee, yani bu işler gerçekten zormuş ama onu söyleyeyim. Yani vallaha e, kuş çiftleştirmek <laughs> daha gibi değil. Yani dışarıdaki köpeklerin rahat rahat ürediğini görünce insan tabii biraz sinir oluyor. Cheza bırak onu. Bırak onu. Set. Set. Hayır. Cheza set. Cheza bırak onu. Set. Set. Aferin. Buraya gel. Gel buraya. Set. Set. Bekle. Yani dışarıdaki köpeklerin ürediğini görünce insan kafayı sıyırıyor. Yakala. Aferin. Bas. Biraz çeksin, hırslansın. Siniri geç, geçsin arkadaşlar. Çünkü çok şey geldi, gergin geldi. Yani şeye karşı biraz gergin davranıyor. Ee, yas, lazere karşı. Bırak. Bırak. Cheza. Bakın mesela normalde bırakı hemen bilir. Burada inat ediyor. Bırak. Cheza. Bırak. Şşt. Bak hırslandı iyice. Set. Set. Bırak. Set. Cheza. Bak sinir ediyorsun beni. Bunu bırakmam. Bırak. Bırak. Cheza. Bırak. Aferin kızıma. Aferin. Sakın hırslanma o kadar. Bekle. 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 Şşş. Hayır. Otur. Bekle. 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 Sakın. Buraya gel. Fuş. Şşt, buraya gel. Gel buraya. Fuş. Fuş. Şu yanıma oturma olayı var ama onu şey yapmıyor. Neyse atalım topla oynasın biraz. Biraz hırsını almasını istiyorum. Çünkü bu hırsı bitsin. Gel buraya. Gel buraya. Bırak. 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 Bırak kızım. Bırak. Aferin. Normalde bırak komutunu çok iyi biliyordu. Set. Set. Ama arkadaşlar burada biraz şeyli çıkıyor. Mesela şu oturmasının da hoşuma gitmiyor pek. Yani bu biraz rahatlamaya giriyor gibi. Gel buraya. Buraya gel. Koş. Koş. Bekle. Set. İşte estetik oturma şu.
Koş. Gel buraya. Koş. Gel buraya. Koş. Aferin kızıma. Bekle. Bekle. Bırak. Uzatmalı eğitim tasması siparişi verdim. Onunla biraz bunu çalışacağız. Ya şu ele verme olayı önemli. Arkadaşlar çekil. Otur. Otur. Ha, bırakıyor ama çok istekli değil. Otur. Cheza yat. Bak şu yat komutunda sıkıntılıyız. Cheza yat. Hayır. Yat. Bak pati uzatıyor. Burada bir kafa karışıklığı var. Cheza yat. Şşt. Cheza. Seninle acilen yat çalışmamız lazım. Yat. Yat. Hayır. Yat. Şşt. Sit. Yat. Cheza. Yat. Aferin kızıma. Al. Bak istediğimi yapınca hemen veriyorum. Yat bakayım. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Aferin. Gel. Gel. Gel koş. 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 <laughs> Hadi bakalım. Neyse bu kadar yeter. Erkek gelecek şimdi. Daha da yormayayım. Vallahi bayağı bir karı koca kavgası izliyoruz. O ona ona. Şşş, Cheza buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Cheza buraya gel. Cheza. Cheza buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Bekle. Gel buraya. Cheza gel buraya. Şşş, Cheza. Gel buraya. Hayır. Hayır. Set. Set. Otur. Otur. Şşt, otur. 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 Hayır. Şşt, hayır. Gel buraya. Lazer de atladı. Bu çok fena ya. Bu var ya, bu fena bu. Hayır. Evet arkadaşlar, bu sokak köpeklerinin tacizleri de bizi biraz yıldırdı. Bakalım bu kez olmayacak galiba. Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Bu sene pek çok istediğimiz şey olmadığı gibi bu da olmadı. Kadife çekil. <laughs> Yerde söyleniyor. Arkadaşlar ne yaptıysak Cheza erkeği kabul etmedi. Ee, nedenini şundan dolayı düşünüyoruz. Şimdi adet biter bitmez e, götürdük. Ama şöyle bir şey, sokak köpeklerine ve benim istemediğim melez köpeklere arkadaşlar, tanıdığı eski, yani eskiden Thomas olsun işte Tommy olsun, o Çov Çov olsun, hepsine kuyruk kıran Cheza arkadaşlar lazeri asla ve asla üstüne isteyerek atlatmadı. Biz yardımcı olalım dedik. Şimdi dediğim gibi Kanalımızda küçük kardeşlerimiz falan var. Çekil önümden Cheza. Cheza önümden çekil. Çekil. Heh, aferin. Bir yandan çekim yapıp bir yandan bunları gezdirmek biraz sıkıntı arkadaşlar. Biz yardım edelim dedik. Ee, dediğim gibi o da olmadı. Erkek arkadaşlar e, toplam dört günde abartmıyorum size neredeyse altı yedi defa dışarıya e, gönderdi. Yani anladınız siz onu. E, devamlı yani. Şey olmadı çünkü erkek deneyimli bir erkekti. beş yaşında bir erkek arkadaşlar. Lazer. Çok uğraştık. Yani nasip değilmiş. E, işin kötü tarafı işte e, geçen yani işte çarşamba günü köpek Antalya'ya geri döndü. Güzel secereli bir Alman çobandı. Şimdi onunla aynı kalitede olan ve dedim ya size mühürlü köpek dediğim olaylar. Çiftleşmede mutlaka yani hangi renge vurulursa vurulsun beşte iki siyah veren bir köpekti. Ee, bilmiyorum daha henüz Cheza işte izin verme zamanında bırak kızım. İzin verme zamanında e, inşallah arkadaşlar e, bilmiyorum yani yaza kaldı gibi bu iş ama kısmet çıkarsa değerlendireceğiz kısmetleri hayırlısıyla. Kadiş. Bakalım arkadaşlar inşallah olursa olur, olmazsa da bunda da bir hayır vardır demekten başka yapacağımız bir şey yok. Çünkü arkadaşlar bu sene gerçekten bir şeyler öğretti bana. Ee, yani tuhaftır. Tayyar'ın işi olmadı. Rozellaların yumurtalar gitti. Ee, pek çok şeyle uğraşıyoruz. Şu anda da mesela kombi bozuldu. İki gündür donuyorum <laughs> evde. Benim için o daha önemli. Kız çocuğu hasta etmemek için uğraşıyorum. İnşallah birazdan onun parçası gelecek. Yani adamlar bulamadılar sorunu kombide. Her neyse bu önemli değil de o kadar. Yani hallolacak bugün inşallah. Ee, bir dakika. Çekil. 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 Heh, aferin. Aferin. Bekle. Set. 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 Aferin. Otur. Otur. Aferin. Yani arkadaşlar demem o ki her işte bir hayır vardır. Hava bu arada eksi on derece var. Öyle diyeyim size. Ee, Paglar kadife o kadar sıkıntı etmiyor da genç olduğu için Tayyar biraz üşüyebiliyor. O yüzden bakın farkındaysanız fazla şeyleri uzun tutamıyorum. Bir de arkadaşlar bütün yollara tuz atmışlar. Bakın aklınızda olsun. Kaya tuzu arkadaşlar. E, yollar kaymasın diye atmak zorundalar. Köpeklerin ayaklarını felaket yakar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada başka bir haber. Sanırım kadife yavaş yavaş moda giriyor. Bir ay falan kaldı. Tayyar devamlı peşinde. Yalıyor falan böyle. Bakalım göreceğiz. <laughs> Ee, Cheza bu arada Tayyar'a da sulandı arkadaşlar. Onu söyleyeceğim. Tayyar istemedi. Tayyar'dan istedi. Tayyar'a gelip kuyruk kırdı. Hatta ikisinin olmasını ben çok çok isterdim. O kadar diyeyim size. Ee, ama dediğim gibi hayırlısı böyleymiş. Yapacak bir şey yok. Hayır. Bir şey kokusunu aldılar ama neyse. Dikkatli olmam lazım. Evet arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi Durum vaziyet bu. Evet, kendinize çok iyi bakın. Şimdi benim eve gitmem lazım. Evet Ceza. Zor kadın. Sit. Sit. Zor kadın Ceza. Maalesef fıstık gibi Almancıyı istemedi. Almanya'dan gelmiş bir erkek arkadaşlar, aynı zamanda lazer. Bakalım. Göreceğiz artık duruma göre. Hadi bakalım. Bu bir şey, şey yaptı.